Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bu oyunlardan oynayacağız.
Evet, hemen bir tane oyunu gösteriyorum. Şu oyuna bayılıyorum.
Evet, ben de bayılıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Şu an gariban gariban reklamlar.
Reklam çıktı. Evet arkadaşlar.
Buna giriyoruz.
Çok tatlı. Bakın.
Ben bunu en son yapmıştım arkadaşlar.
Adı da Melek'miş. Bakın yazıyor.
Evet. Sesini kısalım biraz. Evet arkadaşlar, en son ben bunu yapmıştım.
Çok tatlı bir oyun.
Merhaba. Ama ben bunu şu an arkadaşlar göstermek istiyorum. Bunu birazdan göstereceğim. Daha yeni güzel oyunlarım var. Bu oyunu ben bayağı bir seviyorum. Ama yeni şeyler gelmedi bildiğiniz üzere. Neydi? Bu oyunu seviyorum. Bu oyun çok güzel. Bu açılmasını beklemeyelim bir dakika arkadaşlar. Bu oyunu siz de yüklediyseniz bu taktiği yapabilirsiniz şu an.
Başka oyunlar, başka yani YouTube'da çıkıyor, bakın Toca Life.
Evet, Toca Life'a giriyorum şu an. Toca Life'da benim bayağı güzel karakterlerim var arkadaşlar.
Evet, benim de bazen oynadığımız oldu onu. Vampircilik oynamıştık.
Evet, vampir yüzleri geldi arkadaşlar.
Ayrıca o Hollywood günü
Evet, Hollywood günü.
sabah yapalım.
Bakalım yeni kıyafetler falan gelmiş mi diye bakmıştım arkadaşlar. Buna gireceğim şimdi arkadaşlar. Şu kenardaki çocuğa basmıştım birazdan. O az önce. Böyle karakterlerim var. Çocuğu ilk bir deneyeyim bakayım. Yeni karakterler gelmiş mi? Dur. Dur, istemiyorum ben bunu.
Ama bakın
Kıyafetlere bakacağım arkadaşlar. Aşağı. Yok arkadaşlar, yok. Çok yalnız.
tatlışlar.
Hepsi tatlış. Yeni yüzler gelmemiş.
Yani üzüldük buna biraz.
Evet, üzüldük. Babasına bakayım bakalım.
Yeni şeyler geldi dediler bize.
Evet.
Babasını değiştirecek. Aa, şuraya bakın.
Oo! Arkadaşlar. İnanamıyorum. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Buraya bakın. Bu bakmayalım arkadaşlar buna. Bakmayalım, bakmayalım.
Aa!
Şimdi şu adresine bakayım.
Bakın arkadaşlar.
Kıyafetlerin. Yani bir dakika.
Ay.
Alamıyorum. Ha.
Evet. Şu küçük de çok
Evet, küçük çok tatlı arkadaşlar. Yeni kıyafetler yok.
yok.
Yani buraya bakalım.
Kesinlikle yok.
Burada olabilir diye düşünüyorum.
Yok. Yok. Yok, evet. Hiçbir şey yok. Yine bildiğimiz gibi. Ben bu oyunu size tanıttım. Yemekleri var biliyorsunuz herhalde.
Başka bir oyun oynayalım. Mesela şurada Blocks'tan Earth yazıyor. Şuna girelim.
Herkes onu bilir ayrıca. Ben onu ekledim.
Olsun, oynayalım bir görsünler. Belki yüklerler.
Arkadaşlar
Hangisini istersin oynamak?
şu an şu şarkılıyı oynamak isterim. Arkadaşlar biraz çekilin. Ben göremiyorum.
Çok tatlı bir oyun bu.
Biraz şöyle. Evet, çok tatlı bir oyun. Ya ben nereye girdim yine? Her gün bana bu oluyor. Yeter.
<laughs> Hangi şarkıyı çalacaksın?
Yeter. Yeter. Believer'ı çalacağım ama Believer yok. Şunlardan falan çalarım.
Tamam. Hadi bakalım.
Biraz sesini açayım arkadaşlar sizin duymanız için.
Açtı.
Biraz zor olabilir.
Son olsun. Sesini son aç.
Selam.
Ah.
Allah!
Şimdi tut bakalım ben.
Arkadaşlar benim. Bu da arkayı göster. Bir daha açalım.
Ben.
Deren. Göremiyorsun.
Bu arada bizim bu ilk videomuz.
Hadi gel. Gel. Evet.
Bu ben bir çekebilir miyim? Bunu ben yapabilirim.
Aa, arkadaşlar bir öleceğim. Yeni bir şey gelmiş, daha yeni fark ettim.
Aa!
Evet arkadaşlar.
Ne gelmiş?
Ne gelmiş şimdi göstereyim. Bakın.
Bakayım. Aa, Hollywood oldu ya. Ya ileride bir şey daha var.
Evet. Hollywood.
Git.
Yok.
Bu köpekçik geri gelmiş.
Hayır, yeni gelmedi.
Aa. Hayaletler.
Ama arkadaşlar yapıyoruz.
Aa! Ver, ben de bir oynayayım.
Bir daha deneyeyim. Yok arkadaşlar, dememek istemiyorum.
Ama ben de oynayabilir miyim? Ben hiç oynamıyorum.
Bu çok sıkıcı bir oyun. Bunu tanıtmama gerek yok.
Aynen.
Siz bunu Mobile Legends'ı bilirsiniz herhalde.
Ben Mobile Legends Bang Bang.
Arkadaşlar bugün beni göstermiyor.
Ay gösteriyorum.
Ama arkadaşlar ayağımı göster.
Mobile Legends Bang Bang.
<laughs> Evet. Biraz yakınlaştırmasam beni de göstersen iyi.
Oy. Ya arkadaşlar bu arada uzun zamandır Mobile Legends Bang Bang oynamıyoruz.
Evet, yeni karakterler de geldi herhalde.
Arkadaşlar bu arada ben Mobile Legends Bang Bang'i sildim.
Ben silmedim. Çok seviyorum.
Aa! Arkadaşlar ilk videomuz için bütün diyoruz.
Bunları tanıtmak istiyorum. Ama yani bazılarını tanıtacağım. Çünkü şu an gece. Saati bilmiyorum şu an.
Aynen.
Telefonu kapat.
Saat şu an tamam.
Arkadaşlar Mobile Legends'ı Bang Bang'i bilmeyen yoktur ama bilmeyenler için gösteriyorum.
Evet, şu an beni gösterir misin bugün yani? Hem telefonu göster.
Bilir.
Ha.
İkisi birden gözükmüyor ki.
Tamam o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de bir kere oynayabilir miyim? Bana hiç oynatmıyorsun.
Tamam, bir kere oynayacağız ama yarın da videoyu çekeceğiz babamızla.
Tamam.
Aa, Eevee.
Aa, bir şey.
Ne oldu ya?
Evet, bir şeyler diyor. Hoş geldin diyor sevgili oyuncu falan filan işte.
Tamam, oyuna başlayalım.
Git.
Ben arkadaşlar
Arkadaşlar hadi bakalım. Oyuna başlaya tıkla.
başlayacağım.
Ona bas.
Şu Aa, gözüm.
Aa, hemen hepsini topla de. Top. Bir daha hepsini topla de. Sürekli hepsini topla de. Ya hepsini toplasana abiciğim.
Abi. Topladım.
Ha tamam, bitmiş. Görmemiş.
Şu an karakterlerimi görmek isterseniz arkadaşlar ben bunları aldım.
Arkadaşlar ben onlardan daha öndeydim.
Oo! Ben sizden ne oynayayım? Bak bunları almış.
Ben sizden daha öndeydim ama ben Mobile Legends Bang Bang'i sildiğim için maalesef. Di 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 diye.
Evet.
Arkadaşlar hangi karakter olacağını hiç bilmiyorum.
Ölüyorum. Ben çok seviyorum şunu.
Aa, Nana.
Nana.
Bekle dur.
Türkçe konuşuyorlar arkadaşlar.
Evet. Nana ile arkadaş olmak istemez misin? Çok tatlı.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun.
Ve bana da oynatır mısın?
Yarın oynatabilirim.
Ya bak, bak.
Tamam. Herkes şu an.
Aa, ben mekanik bebeği almıştım galiba.
Hangi mekanik bebek?
Şuradaki bakın.
Şu mu?
Sanırım almıştım. Ama hatırlamıyorum.
Almamıştın, almamıştım, ben hatırlıyorum.
Ama bir tanesinin kostümünü almıştım.
Aa, şuna bakın. İyice sallanıyor.
Kuyruk.
Bıdı bıdı.
Tek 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 tek.
Şunu almış.
Bir tek tek tek.
Bunu mu aldın?
Hayır. Unuttum. Ama farklı bir karakter kostümünü aldım.
Bu.
Başlıyor.
Şu.
Hayır, hatırlamıyorum.
Bu.
Hayır, hiçbiri.
O zaman niye aldın diyorsun?
Başka bir şey diyorum.
Ha. Anlamış. Arkadaşlar sadece ben neden bu oyunda Türk'üm ya? Allah Allah. Nanayım. Neyse, güzel bir oyun.
Nana'yı yedik Beril.
Nanayı yedik. <laughs> Haklı.
Aa, bu kim?
Arkadaşlar aklıma Nana deyince Nanayı yedik.
Ah, Mobile Legends.
Arkadaşlar ben Şota'yı koruyacağım.
Sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ve öldür onları.
Arkadaşlar ben en güçlü yanından gidiyorum. En güçlü yanından. Bir yararı olur en azından.
Aynen. Ve bu arada büyük diye güçlü olmuyor. <laughs>
Ama benden büyük. O.
Beril Yiğit, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Gariban gariban gidiyoruz. Neyse arkadaşlar. Bu oyunun sonuna geldik. Arkadaşlar. Bay bay. Yarınki videomuzda bir daha oyuncakları tanıştıracağız.
Evet.
Bay bay.
Bir dakika.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Öptük.